İstanbul'un simge yapılarından Kız Kulesi'nin yıkıldığına dair paylaşımlar üzerine Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nden açıklama yapıldı. bin dokuz yüz kırklı yıllarda eklenen külah kısmının yapıdan uzaklaştırıldığı, özgün haline uygun olarak yenileme çalışmasının devam ettiği belirtildi.
Restorasyonu devam eden Kız Kulesi'nin yıkıldığı iddiası ortaya atıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü sosyal medyadaki asılsız paylaşımlar üzerine açıklama yaptı.
Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü iddialara sosyal medya üzerinden yanıt verdi. Mesajda iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşında Kız Kulesi tarihi ve abidevi değerine uygun şekilde bir anıt eser ve müze olarak hizmet verecektir denildi.
bin dokuz yüz kırklı yıllardaki yangın sonrasında Kız Kulesi'ne yapılan betonarme eklenti uzman ekip tarafından incelendi. Yapının depreme dayanıklı olmadığı belirlendi. Açıklamada hazırlanan rapor ve projeler doğrultusunda evrensel koruma ilkelerine bağlı kalarak külah kısmının yapıdan uzaklaştırıldığı, özgün malzemesine uygun olarak yapılmasına yönelik çalışmaların sürdüğü vurgulandı. Restorasyona ve Kız Kulesi'ne ilişkin tüm bilgiler kız kulesi nokta com internet sitesinden paylaşılıyor.